Milletvekilleri, iki yüz otuz dokuz sıra sayılı İşsizlik Sigortası Kanunu ile bazı kanunlarda değişiklik yapılmasına ilişkin kanun teklifinin birinci bölümü üzerinde İYİ Parti grubu adına söz aldım. Genel kurulu ve sizleri saygıyla selamlarım. Ee, malum Türkiye'de e, ciddi bir ekonomik sıkıntı yaşıyoruz. Esnafından sanayicisine, çiftçisinden emeklisine, çalışandan işi olmayana kadar herkes ciddi bir ekonomik e, sıkıntı, finansal sıkıntı içerisinde. Böyle bir dönemde tabii ki vergi ve S S K prim borçlarının yeniden yapılandırılmasına ilişkin bir e, kanun teklifinin gelmesi ne olumlu karşılıyoruz. Biz de zaten daha önceden İYİ Parti grubu olarak buna ilişkin e, önergelerimiz olmuştu. Bu anlamda e, kanun teklifini destekledik e, Plan Bütçe Komisyonu'nda. Burada desteklediğimizi ifade etmek istiyoruz. Bunu olumlu buluyoruz fakat yeterli bulmuyoruz. Çünkü e, bir defa sıkıntılar çok büyük.
Sayın milletvekilleri, lütfen biraz sessizlik. Lütfen.
Sıkıntılar çok büyük ve e, bu sıkıntılar da e, bir defa hemen geçecek gibi değil. Şimdi bu kanun teklifine göre Ocak ve Şubat aylarında vergi ve S S K primlerinin birinci taksitleri başlıyor. Yani adına ister kriz değil, ister pandemi kaynaklı hususlar değil, bunların e, bertaraf olması, bu sıkıntıların giderilmesi bu zaman içerisinde zaten mümkün değil. Dolayısıyla bu e, e, katılımın e, olabilmesi için ve buradan beklediğimiz amacın gerçekleşebilmesi için bir defa ödemesiz sürenin daha uzun olması lazım. Biz İYİ Parti grubu olarak Plan Bütçe Komisyonu'nda bu sürenin bir yıl e, uzatılmasını söylemiştik. Yani iki bin yirmi iki başından itibaren başlamasını söylemiştik. Önergelerimiz reddoldu. Ancak yine Parti, İYİ Parti grubu olarak bu önergeleri burada vereceğiz. İkinci husus, on sekiz taksit var. Yine katılımın olabilmesi için, insanların bunu ödeyip hakikaten artık şu vergi S S K prim alacaklarını ve borç meselesinin çözülebilmesi için de on sekiz taksit yerine otuz altı taksit şeklinde olmasına ilişkin teklifimiz de halen geçerli. Şimdi burada kapsamı bir miktar daha genişletmekte yine fayda görüyoruz. Bu kesinleşmiş alacakları kapsıyor sadece. Daha önceki yapılandırma, yapılandırmalarda olduğu gibi kesinleşmemiş ve dava safhasındaki alacakların da burada kapsanmasının da yerinde olacağını ifade etmek istiyorum. Yine inceleme ve tarhiyat aşamasında olan işlemler var. Bunlar da bu kapsamda değil. yedi bin yüz kırk üçte bu kapsamdaydı bunlar, yapılandırma kapsamındaydı. Yine burada kapsam alınmasının olumlu olacağını ifade etmek istiyorum. Şimdi diğer bir husus, mücbir sebep nedeniyle bu Nisan-Mayıs ayındaki biliyorsunuz vergi ve S S K primleri ertelenmişti. Bu ertelemeler Ekim, Kasım, Aralık aylarında e, ödenmesi gerekiyor. Bu vakte kadar ertelenmişti. E şimdi hala sıkıntılar derinleşerek devam ediyor. Bakın o günden daha büyük bir sıkıntı var bugün Türkiye'de. Yani işte dolar olmuş sekiz elli. Yani diğer ekonomik göstergeleri söylemeye gerek yok. Vaktim yok onları değerlendirmeye. E şimdi böyle bir ortamda bu ertelemelerin, ertelenen bu borçların, bu üç aylık borçların da kapsam alınmasının biz yerinde olacağını düşünüyoruz. Umarım ki genel kurul burada bir inisiyatif kullanır ve bunları kapsama alır.
Diğer bir husus, vergiye uyumlu mükellefler var tabii, bir yandan ödeyemeyenler var, bir yandan da ödeyenler var. Bunlar için biliyorsunuz yüzde beş bir vergi indirimi söz konusu. Fakat buradaki şartlar çok ağır. Buradaki şartların iyileştirilmesini biz de talep ediyoruz. Bize ulaşan sanayi ticaret odalarında bu yönde e, talepleri var. Bunları ifade etmek istiyorum. Ee, diğer önemli bir konu, e, gelir ve kurumlar vergisi mükellefleri var. Bilanço esasına göre defter tutuyorlar. Bunların defterlerinde taşınmazlar var. Bunlar e, zaman içerisinde değerlendirilmiyor ve küçük miktarlarda kalıyor. Şimdi bunların yurt içi üfeyle değerlendirilmesi durumunda hakikaten e, sermayelerin erimesi kaynaklı olarak bir kısım konkordato ve iflas gibi durumlarla karşılaşmaması açısından ve kredi ve finansa erişimleri açısından da böyle bir e, taşınmaz e, yeniden değerlenmesi yapılmasının biz olumlu olacağını değerlendiriyoruz. Bunlar konusunda inşallah genel kurul bir inisiyatif kullanır diye düşünüyorum. Çiftçimiz zor durumda, çiftçi sıkıntıda. Çiftçi bugün mazot alacak parası yok, çiftçi girdilerini alamıyor, tarlasını ekemiyor. Bu anlamda e, çiftçilere has olmak üzere tarım kredi borçlarıyla Ziraat Bankası borçlarının da bu kapsama alınmasının e, vatandaşın sorunlarına çözüm getirmesi açısından önemli olduğunu düşünüyoruz.